Konuğumuz fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı Doktor Serhan Kurtulmuş. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, şimdi biz fizik tedavi deyince tabii hemen herkes bir yerini tutuyor. Ağrıyor mu, ağrıyor mu, orası ağrıyor mu diye ama şimdi e, Serhan Bey'in özellikle üstünde çalıştığı şey hareketlerle bizi bu ağrılardan kurtarmak ve hatta olmasını engellemek, değil mi?
Boyun belli.
Ee, yani fizik tedavinin bazı klasik yöntemleri var.
Evet, aynen öyle.
Isıtmak, çekmek, itmek, işte bir sürü şeyler var, masajlar ama biraz da biraz da hareketle, yani kineziterapi mi deniyor buna?
Elektroterapi. Hı hı.
Hareketten gelen bir şey mi?
Evet, e, kinezi Latince hareket demek. Terapi de bildiğimiz terapi zaten. Bu bilimin adı da kinezyoloji.
Kinezyoloji.
Bundan e, aslında yüzyıllar önce daha elektroterapi modaliteleri e, henüz yokken insanların sağlığına kavuşması için yapılan yöntemler, yani fizik tedavinin asıl temeli kinezyolojidir. E, bununla yapılan tedaviye de kineziterapi e, diyoruz, hareketle tedavi. E,
E zaten şimdi aslında kökeni o kadar belli ki bir, bir hayır bir yerimiz ağrıdığı zaman mesela omzum ağrıyor değil mi?
İşleyen demir ışıldı. Evet.
Şimdi böyle yapıyorum. Niye böyle yapıyorum? Vücut bana vücut bana diyor ki şöyle bir şeyler
Refleks olarak evet.
bir şeyler yap, rahatla.
yap ki bir şeyler yap ki rahatlat, orası bir açılsın diyor.
Evet.
Ya da boynum ağrıyor, boynum böyle sağa sola büküyorum. Yani zaten vücut bana söylüyor onu. Ya diyor ki yap, uzat, işte çalıştır, bir şeyler yap, bir şey yapman lazım diyor ama bunu bilinçli yapmanın yolu da bir fizik tedavi uzmanından geçiyor.
Evet. Bir şeyler yap, <laughs> hareket et. <laughs> Evet, evet. Tabii, çok önemli.
Peki o zaman şöyle şey başlayalım. Ee, vücudumuzu biz nasıl fit tutabiliriz?
Evet. Şimdi insan vücudu, siz de doktorsunuz, gayet net biliyorsunuz, çok karmaşık bir yapıya sahip. Bu yapı içerisinde e, yemek, içmek, uyumak, ya, yani bu tür e, her şeyi yapan e, bir insan e, belki uzun seneler boyunca hiçbir zaman egzersiz yapmıyor. Aslında vücudun ona da ihtiyacı var. E, yapılacak bilinçli ve doğru egzersizlerle ileriki yıllarda ortaya çıkabilecek e, boyun, bel, e, sırt ağrılarına veya e, kas iskelet sistemimize ait diğer problemlere engel olabiliriz. Fakat e, bizde yaygın olarak hani bir üşengeçlik vardır. Ancak işte bir yerimiz ağrıdığında, hatta onu da erteleyerek doktora gideriz. İşte bir e, fizik tedavi doktoruna ya da e, ortopediste gidip e, bir çözüm bulmaya çalışırız. Tabii e, kineziterapinin esas temeli şu. Yani e, sadece bunu bir fizik tedavi merkezinde e, yapmak değil, bu bir disiplin. İnsanlar bu disiplini aldıktan sonra e, bunu hayatlarında işte e, hani e, sabah kalkınca şunları yapın, e, egzersiz yapın, e, işte e, ya da gün içerisinde mutlaka yürüyün. Az önceki doktor bey de e, bu yönde biliyorsunuz tavsiyelerde bulundu. Yeme içme konusunda gösterilecek disiplin aslında kas ve iskelet sistemine de mutlaka gösterilmeli. Ee, bizde e, hasta olunca doktora gitme ya da bir şeyler yapma alışkanlığı var. Bunu ortadan mutlaka kaldırmamız gerekiyor. Ee, bunun için de e, insanlara e, zarar vermeyecek, e, faydası olacak Ben hep bunu şuna benzetiyorum. E, depremde yıkılması muhtemel bir binayı güçlendirme çalışması. Yani kas ve e, omurgamızın e, sağlıklı olması. Çünkü sağlıklı bir omurga insan sağlığının temelidir.